Multiplayer'den herkese merhaba. Gördüğünüz gibi hepimizin alnında çeşitli karakterler var. Bu karakterleri birbirimize yazdık ve sırayla tahmin etmeye çalışacağız. Mertan Bey, sizle başlayalım mı?
Ee, şarkıcı mıyım? Üç soru hakkım var değil mi?
Değil.
Tamam.
Doğru, değilsiniz şarkıcı.
Aktör müyüm?
Hayır.
Tunca.
Oyun karakteri miyim?
Evet.
Teşekkürler.
Ben sinema dünyasından bir karakter miyim?
Evet.
Evet.
Bir karakterim yani insan, gerçek insan aktör değilim.
Değilsin.
Ha.
Erkek miyim?
Evet.
Her şeyi bildi.
Gerçek insan mıyım ben?
Gerçek insan derken hani e,
Ha.
He, anladım.
Kurmaca mı gerçek mi manasında mı soruyorsun?
Evet.
Kurmaca bir karaktersin.
Ama insanım. Belli.
Fiction.
evet.
Bu ikinci sorumdu.
E, olsun aynen.
Erkek miyim?
Hayır.
Hayır.
Oyun dünyasından bir karakter miyim?
Hayır ama hayır.
Yok ya değil.
Hayır.
Değilsin değilsin.
Tamam. E, e, insanım.
Evet, insansın.
İnsansın.
Sinema dünyasından mıyım?
Kimilerine göre insan değilsin.
Hayır.
Evet.
İn, sinema dü-
İnsansın, sinema dünyasından değilsin, hayır.
Değilsin. İnsansın, sinema dünyasında değilsin. Ben bir oyun karakteri miyim?
Evet.
Evet.
Erkek miyim?
Niye gülüyorsun?
Erkeksin.
Erkeksin.
Tam onun zamanları yerinde durmaz.
<laughs> Kabına sığmaz bu
Yok.
<laughs> Özür özür dilerim.
zamanlarda. <laughs> E, erkeğim, oyun karakteriyim. Ben kılıç mı kullanıyorum?
Evet.
Çok spesifik bir yerden girdi, evet.
Yani kılıç kullanabiliyorsun, evet.
Bayağı iyi gittim o zaman. üç, üçte üç soru.
E, yapıştır şöyle düşecek o.
Tamam. Eda sendeyiz.
Ee, ben kadın mıyım?
Hayır.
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 Sakalım var mı?
Hayır.
E, yok.
İs, is,
Yani bu, ama bırakmak istersen bırakırsın yani. Çünkü
Hayır.
İslam, İslam, İslamcı mıyım?
ben sakallı halinde gördüm adamın.
Yani evet işte.
Ya işte, <laughs> şimdi Türkiye'de İslamcı neydi çok fazla şey anlaşılabilir.
Gördün mü ya?
Hayır, çok he.
E, dini bir insansın.
Tamam, okey. Şeyim ben ya. Bu televizyon programı neydi adam? Beyaz saçlı.
Ben kabul ederim, ismini söylemesine gerek kalmadı
<laughs>
Ben de kabul ederim.
yani.
Hayır.
Ya.
Söyleyecek ya.
Hatırlamaya çalış gerekirse anladık, bildin
Tamam, ben hatırlayayım bir
Tamam.
sen de.
Okey. Dövüş oyunlarında mı varım? Pokemon karakteri miyim?
Hayır.
Hayır.
Konsol oyunu
Konsol oyunuydun.
Evet.
Doom.
Evet.
O zaman G T A'dan biriyim herhalde. Buyurun devam.
Ben bir gerçek insandım sinemadan. Ee, Türk müyüm?
Ger- Şimdi gerçek insandımdan kastın ne?
Hayır. Hayır.
Ya bir aktördüm.
Ak Hayır. Aktör değilsin.
Aktör...
Ona hayır dedik.
Ha öyle mi? Yanlış hatırladım.
Karaktersin ama aktör değilsin.
Tamam, kurgusal bir karakterim.
Rol.
Bunu ben bunu soru sayarım, sorarım, sayarım çünkü yani
Rol.
Tamam, soru say.
evet.
Ee, Türk müyüme yanıt verdiniz mi?
Hayır.
Tamam, yabancıyım. Bir korku serisinden miyim?
Mm-mm. Şöyle yap.
Tamam.
Değil. Buyurun Koray Bey.
Ee, ben doksanların bir oyununun karakteri miyim?
Hayır.
Değilim. O zaman sıçtık. Kadın karakter zor olur.
Sen tanırsın ya bunu abi.
Dizim var mı?
Var.
Var.
Eli miyim?
Hayır.
Değilsin.
Tamam. Üçüncü soruyu biraz erken yaktım.
Ya dizi senin dizin değil ama falan. Yani hani <laughs> insanım ama si- sinema dünyasından değilim, oyun dünyasından da değilim dendi.
Aa.
İnsan değil dendiği bir şey de oldu. Müzik dünyasından mıyım?
Mm-mm.
Sporcu muyum?
Sporcusun.
Sayılır.
Evet.
Doğru.
Tiger Woods muyum?
Değil.
<laughs>
Yok.
<laughs> Çok net.
Şerefsiz sporcuları düşünüyorum böyle.
<laughs> Niye? Belki de insan değil dedik. Abi adam insanüstü işler yaptığından öyle.
Ha o açıdan peki insan değilsin deyince ben de kötü bir şey yaptığı için insan değil ha.
Evet. Ha, bunun da şerefine şey değilim.
Okey. Hakim değil. <laughs> Arkadaşımız değil sonuçta ama.
Ya yani
Ya
Benim, benim
ke keki
sonuçta yarın öbür gün adaya madaya gitmiştir, bir şey çıkar, bilemezsin
arkadaşım. Ben çok seviyorum.
aynen.
kimin ne olduğunu.
Okey. Kaç sordum bilmiyorum ama basketbolcu muyum?
Değilsin.
Hayır.
Hayır.
Tamam.
Ben kılıç kullanan erkek bir oyun karakteriyim.
Evet.
Aferin sana.
Ee,
Yani <laughs> oyun dünyasının yüzde doksanı olabilirsin şu anda.
evet. on yıl içinde oyunum çıktı mı?
Çıktı.
Doğru.
De.
Beyaz saçlı mıyım?
Hayır. <laughs>
<laughs>
Birçok renk olabilir.
Evet.
Beyaz
Evet, çok iyi olabilir.
Karakter yaratma ekranında böyle oluyorum ben işte.
dışında her renk olabilir.
<laughs>
Ee, ben benim bir uyarlamam var mı oyun dışında?
Hayır.
Hayır.
Tamam, üç soru sordum zaten.
Okey.
Ben Nihat Hatipoğlu'yum.
Evet.
Doğru.
Doğru. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bak bir dakika. Dik durduğunda Nihat Hatipoğlu ismine vuran güneşi görüyorum. <laughs>
Harbi, harbi hocaya nur indi be.
Bu Ramazan ayına özel.
Evet ben ee, G T A'dan bir karakter miyim?
Tuttu da.
Hayır.
Hayır.
Aa, eski konsol oyunuyum. Sonra P C'ye geldim. O zaman PlayStation oyunlarından biri olabilir. Last of Us'tan biri miyim?
Hayır.
Bu arada G T A P C oyunuydu. En başından beri.
Aynen.
Nasıl ya?
Yani ben sadece...
İlk G T A, ilk G T A PlayStation bir.
Evet.
Hayır yok yani. Ama ilk önce konsola çıkıp sonra P C'ye düşmüyor mu abi zaten
Ama o zamandan beri P C'ye de gelir hep yani.
Sonradan geldi.
yani?
Hayır,
G T
Hep sonradan geliyor.
hayır, Mert'in dediği ilk konsola çıkıyor sonra P C'ye geliyor gibi.
Evet.
Tamam yani bu, bu oyunda gene ilk önce konsola çıkıp sonra P C'ye mi düştüm?
düşüyor.
Evet.
Ha burada tam o değil. G T A'daki durum değil. Zamanında PlayStation oyunuydu sadece.
Aynen.
Daha sonra her yere yayıldı.
Bu da bir soru sayarız yani.
Tamam. O zaman e, şey son sorum soruyorum. God of War karakterlerinden biri miyim?
Hayır ya.
Hayır.
O da değilim yani. O zaman al senin olsun.
Mm-mm.
Bir aksiyon filminin karakteri miyim?
Sıraya
Evet.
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 Ajanlık teması var mı?
Evet.
Var.
James Bond muyum?
Evet.
Yeah.
Ben bir kadın oyun karakteriyim. Bir dizide varım ama dizinin benimle pek alakası yok.
Dizide e, henüz yoksun.
Bir de Last of Us'ta mıyım?
Evet.
Evet.
Evet, o seriden.
Kaslı mıyım?
Evet.
<laughs> Evet.
Adını hatırlamıyorum kızım.
Sen de buldun bir düşün abi.
Evet. Benimki de Nihat Hatipoğlu.
Ee, ben çok başarılı bir sporcuyum ama basketbolcu değilim. Onu hatırlıyorum. Ee, insan üstü başarılarım var. Yani o yüzden insan değilsin gibi bir şey gelmişti. Ee, futbolcu muyum?
<laughs>
Hayır.
Hayır.
Yani başarılı futbol, e, sporcu nereden mesela başka çıkabilir? Yüzücü müyüm?
Hayır.
Ki bildiklerimden kendi gidiyorum. Koray bana ne sormuş olabilir onu çıkartamadım. Hangi spor branşında olabilirim? Ben ne kaldık ki? Basketbol, futbol, voleybolcu muyum?
Ya popülerleri düşün.
O haftaya haftaya başlıyor sezon. Çekim yaptığımız haftadan bir sonraki.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bunu böyle spor deyince ne spor da hani
Ama spor.
Ha bu dövüş şeyi mi?
Hayır.
yok yok hayır hani
A- aletli spor gibi.
Direkt ipucu vereyim mi? Bu lavuğun yaptığını köprüde yap elli kere ceza yersin.
Aha dur. Toprak Razgatlıoğlu muyum? <laughs>
Oha!
Onu adamın nasıl araç sürdüğünü biliyorsunuz yani. Köprüde
Yakın. Close enough but not.
o zaman tamam şey, e, yarışçılardan düşüneceğim.
<laughs>
Devam edelim.
Abi alnımdaki kızı tanıyorum ve hiç sevmiyorum. Adını hatırlayamıyorum ya.
Başka şekilde sen tanıyacağın şekilde sorduğunda komik olacak. O yüzden onu düş- ona odaklan.
e, benim saçlarım koyu renk mi?
Bildin zaten yani.
Yani koyu derken nasıl
Heh, buldum.
Saçta devam ediyor.
bir
Yani
Yani eliyorum ben.
Sen saça çok takıldın ya.
Herkes kılıç kullanıyor. Şimdi bir yerden elemem lazım. Beyaz saçlı olsa Geralt diyecektim. Değilmiş. Ya da Sephiroth diyecektim.
adam kuaför titizliğiyle yaklaşıyor.
ee, saçtan bulamazsın bence yani.
Sabit Akkaya gibi girdi lafa abi.
Kılıç kullanan bir karakter. Tamam, on yıl içinde oyunum da çıktı. Bence oyunum yeni çıktı hatta benim. Biraz daha daraltayım.
Sor.
Son beş yıl içinde oyunum çıktı mı?
Çıktı.
Kılıç kullanıyorum.
Çok daralttın. Oha on yıl, ama beş yıl. <laughs>
Olsun canım. Ghost of Tsushima'daki lavuk muyum ben?
Hayır.
Hayır.
Ben orta çağda mı yaşıyorum yani, öyle bir
Evet.
Evet.
settingde miyim?
Ucuna kadar geldin.
Henry miyim?
Evet.
Henry of Skalitz.
Mertan Bey.
Ee, franchise bir oyun muyum?
Ee, çok ünlü bir franchise. Meşhur.
O, Xbox franchise mı?
Ee,
Artık evet.
Ebiyim abi ben. <laughs>
ya hangi markayla tanınırdı desem PlayStation derdim.
Ama bulmuştum yani. Kamerada söyledim.
Ama artık artık e, Xbox çatısı altındasın.
Ha, o zaman Halo'yu eledik. Hem de PlayStation'dan o tarafa ne geçti ya buradan o tarafa. Oho.
Oyunların Hasan Veziri olmuş.
Yani şöyle de yardımcı olalım. Sürekli böyle dilin dışarıda. Çok yardımcı olmadı. <laughs> Kafası, kafası karıştı, yanlış anladı.
<laughs> Ya Microsoft Activision'ı satın alınca sen de Microsoft tarafına geçmiş oldun diyelim ya da.
Yani
Oha.
Tamam. Aa, bir dakika dur.
var mı sorun başka?
Abi bu Activision deyince kafayı hiç karıştırma. Sevimli bir lavuk.
Ha, Re, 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 Ratchet and Clank'ten biri değil mi yani?
O janra,
Yani
O janr.
oralar.
birlikte takılabilecek e, şeyler.
Bunlar birlikte eve çıksa hiç sırıtmaz.
Eyvah.
Bununla eve çıkılmaz abi.
Çok zor, bilemeyeceğim galiba ya.
Tamam o zaman.
Ben sorayım. E, Formula birci miyim?
Doğru.
E, yani en iyilerini insan değil dendiğine göre ya Max'tır, okey.
Doğru.
Doğru.
Dü dü dürü.
Ya da Lewis'tir diyecektim. Evet.
O zaman bir tek Mertan kaldı.
Zaten eğlendim ben de yani. Anladığım kadarıyla yani.
Neden
Son bir tahminin sorun yok mu?
Yok abi, benim bilmediğim ponçik oyunlardan biri o anladığım kadarıyla yani.
Abi taş yuvarlanır sen kaçarsın ya.
Çakalın teki abi bu. İşte Rachel'lar değil mi yani onlar ya?
Kolay diye yazdım bunu ya.
Allah Allah.
Yok.
Bir tane daha var.
Ben hiç ponçik oyun bilmem ki.
Daha daha eskisine git. Biraz daha eskisine git.
Eski eski. O G.
Uncharted oynadın mı abi?
PlayStation bir dönemine git.
Ya oynadım.
Uncharted'ları. Nathan Drake bu oyunu oynuyor. Eşiyle oturup.
Yok, bilemeyeceğim.
Crash Bandicoot abi ya.
Ay fuck this shit yani. Bile biliyormuşum.
<laughs>
<laughs> Biliyorum.
Ben mi başlıyorum? Okey. Kadın mıyım?
Evet.
Doğru.
Oyun karakteri miyim?
Hayır.
Hayır. Yani karakter değilsin.
Karakter.
Gerçek bir insanım.
Gerçek bir insansın.
Tamam.
Buyursunlar.
Oyun karakteri miyim?
Yani oyununda var.
Var ama oradan ilk te...
Oyun, oyunum mu var? Benim mi oyun?
Hayır.
O anlamda mı?
E,
Oyunda yok.
Yani kökenin oyun değil ama oyun karakteri olarak olduğun bir oyun var.
Oyunda mı varım, oyunum mu var?
var aynen.
Bir sinema karakteri miyim?
Hayır.
Ben bu arada tanıyor muyum onu?
Tanırsın.
Önden sorayım.
Tanıyor olman lazım.
Ya şey neyse peki.
Çok...
Şahsen mi tanıyor musun?
Tamam.
Şahsen tanımıyorsun bence.
Ee, spor dünyasından mıyım?
Hayır.
Hayır.
Tamam.
Ben bir oyun karakteri miyim? Oradan başlayalım.
Evet.
Buyur.
Evet.
Ee, insan yani humanoid bir varlık mıyım? İnsan mıyım?
Hayır
Okey insan.
Humanoidsin evet.
ya.
Yani hum- humanoid
Humanoid ya.
Değil ya.
Ya yapı olarak
işte ha, ha okey.
Hayır, yapı olarak.
humanoid yani.
Humanoid bir canlı mıyım, insan mıyım manasında sordum. Yani humanoid dediğimde hani hayvanımsı bir şeyim ama insanımsı bir hayvanımsı bir şeyim yani.
Yani görünümün insan
Hayvan değil.
Okey.
insan görünümü
Görünüm olarak insansın. Okey.
Yani Venom mesela humanoid bir varlık.
Kollu bacaklı normal insan gibisin.
ama bu hangisi?
Ama ins-
Okey. Hayvan da olabilirim.
Şeydeki bu.
Android de olabilirim belki bir yandan yani.
Hayvan değilsin.
Öyle mi deriz ya?
Son üç yıldır, son beş diyeyim ya.
Çakala.
iki bin yirmiyi üç yıl önce zannediyorum.
Çıktı, oyunun çıktı, evet.
Son beş yıl önce.
Evet, oyunda varsın.
Çıktı.
Okey, tamam.
İnsan mıyım?
İnsansın.
İnsansın.
İlk sorum bu değil mi olur? İnsanım. Bir fiction karakter miyim? Gerçek bir insan.
Ger- gerçek bir insansın.
Gerçek bir insansın.
Tamam. Sporcu muyum?
Hayır.
Hayır.
Yandık. Evet. <laughs>
Bir oyun karakteri miyim?
Hayır.
Keşke ya.
Kurgusal bir karakter miyim?
Hayır.
Gerçek insanım o zaman.
Evet.
Evet.
Türk müyüm?
Evet.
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 Oyun karakteri miyim?
Oyunlarında var. Ama seni orada tanımadık.
Tamam, o zaman fictional bir karakterim. Bu soru değil.
Evet.
Hem dizim var hem oyunum var. Buradan bunu anladım.
Dizin yok.
Hmm, yani dizin
Sinema filmim olabilir o zaman.
Söylemiyorum.
henüz
Soru
Teşekkür ederim.
yok.
sayarım bunu. <laughs>
Ha, soru saymıyor muyuz?
Ben kendi kendime konuşuyorum abi.
Evet, evet, evet.
Ha, okey o zaman.
Sizle hiç irtibata geçtim mi? Peki Hollywood filmi karakteri miyim?
Yani film
Evet.
Yani.
Yani.
Evet.
filmlerim var tabii ki.
Yani Hollywood'da mı yapıldı filmim?
O, yani bir
Evet, ya çıkışın belki film değil ama şey...
Tamam.
ya janr olarak Hollywood sineması diye düşünürsen ayrı ama prodüksiyon olarak dersen evet Hollywood prodüksiyonu.
Tamam, Marvel karakteri miyim?
Hayır.
Hayır.
Hayır. Buyurun.
Ben Türk müyüm?
Evet.
Hı hı.
Evet.
Türksün.
Genç miyim?
Gençsin. Genç değil mi hala? Bilmiyorum.
Evet evet.
Genç herhalde.
Tam yaşını bilmemekle beraber genç derdik yani buna.
Nispeten. Genç diyelim yani biraz.
<laughs>
Orta genç.
Abi,
Oyuncu muyum?
Evet. Ben bir çizgi karakter miyim?
Hayır.
Yani çizgi karakterin de var aslında.
Evet.
Çizgi, çizgi karakter kökenlisin aslında da seni
Var da.
Evet.
ünlü yapan şey farklı bir mecra biraz daha.
Çizgi karakterim farklı bir mecrada ünlü oldum. Oyunum da var.
Çok acılar çektin sen.
Acılar çektim.
Şimdi bir tanesini söyleyeceğim de dilim varmıyor.
Ben Amerikan mıyım?
Evet.
Evet.
Erkek miyim?
Erkeksin.
Erkek.
Modern zamanlarda geçen bir oyunda bir karakter miyim?
Hayır.
Orta çağ.
Diyorsun.
Yani
Tam olarak değil yani.
Üstüne orta çağ diye soruyorsun.
Modern zaman.
Nasıl olacak bu iş?
Farklı değil be ya.
Evet, son film.
Başka bir dünya mı?
abi zamandan çıkmaz bu iş, öyle diyeyim sana.
Başka dünyada mı?
ya modern zaman derken ya biraz daha böyle fantastik unsurlar da içeride olduğu için
Okey.
Distopik.
Tamam.
biraz daha böyle bir karışık ortam var.
Teknolojinin oldu ama geç, geçmiş gibi de gözüken bir şeyden gidiyor. Warhammer'dan olabilir miyim ya? Bir, bir, yok ama kim olabilirim ki oradan?
E sen modern gibi düşün. Spesifik böyle bir çağ düşüneceksen.
Evet.
Silahlı adamlar var yani burada.
Spider var, tahmin ettim. Evet, onu tahmin ettim. Spider-Man olamam. Olabilir miyim Spider-Man? Hayır, değil.
Yok canım, değilsin.
Tamam, okey. Humanoid falan değil.
Bilmiyorum, onu sen bilirsin.
E, dizim var mı?
Var sanki ya. Yapılmadı mı?
Yok ya, ben
Aa.
Bir ara yapıldı ya diye biliyorum.
hiç bilmiyorum.
Yapıldıysa da bilmeme ihtimalin yüksek ya. Filmlerin var ama yani onu söyleyeyim.
Sonic miyim?
Hayır.
Hayır.
Tamam peki.
Gerçek insanım, sporcu değilim. Türk müyüm?
Hayır.
Hayır.
Oyuncu muyum?
Evet. Aktörsün yani oyuncudan.
Tamam.
<laughs> Aktörsün deyince
Erkek miyim?
Evet, onu, sor- onu sormuştun sanki.
aslında söylemişim. <laughs> He.
Allah, bir tane daha sorayım o zaman. Fantastik bir filmden miyim yoksa?
Yani bir sürü filmim var şimdi.
Çok filmin var.
Öyle duayen, duayen ismim.
Fantastik fantastik de var mıdır? Emin olamadım şu an ama fantastiklerden tanımayı biliyor seni.
Fantastik unsurlu bir şeyler var. Da oradan mı hatırlarsın artık bilemiyorum.
Tamam. Tamam.
Ben hayatta mıyım?
sekiz sene önce vefat etmişsin abi.
Evet, şimdi sekiz sene önce vefat ettim. Türk'üm, e, bir oyuncuyum. Komedi filmleriyle mi tanınırım?
Evet.
Evet.
sekiz sene önce vefat ettim. Neyse şimdilik sorum yok. Pas geçeceğim. Soru gelmedi aklıma.
Dövüş oyunları mı?
Hayır.
Hayır.
Allah Allah. Yine bir franchise mi bu bir de? Yine
Bir
Hı hı.
franchise.
franchise, büyük bir franchise.
Sinema filminin I M D B notu kaç olur sence?
Hmm, yani tam böyle virgüllü versem bileceğim mi?
Yüksek.
Nasıl söyleyeyim?
Bilebilirim belki.
Yani çok düşük değildir bence.
Yüksek, yüksek.
Tahminen söylüyorum.
Tamam, son sorumu soruyorum. Ee, konsol oyunu mu?
Ya konsolda da oyunları mı?
Yani ilk konsolda mı çıktı?
Oluyor.
Exclusive değil diyelim yani.
Ya bu her yerde çıktı bunun oyun versiyonları yani.
Marvel'de diyelim.
Ben kadınım, Türk'üm, oyuncuyum, uzun boyluyum.
Onu bilmiyoruz.
Ha, sormadım mı?
Onu bilmiyorum ya.
Ya bilmiyorum yani, şahsi bilgim yok.
Uzun boylu muyum?
Orta boy, normal, normal boylusun.
Yani topuklu giydiğiniz için hani <laughs> belli de olmuyor bazen.
Ha, normal boylu.
Boyunuzu da göstermiyoruz.
Bir tık ortalama üstü.
Normal.
Kadın için uzun
Çok az. Evet.
Evet, kadınlara yani kadın boy
sayılabilir ama yani evet.
Ortalamanın bir tık üstü yani.
ortalamasına göre uzundur.
Tamam. Sarışın mıyım?
Sarışın.
Evet.
Serenay Sarıkaya mıyım?
Evet.
Ha.
Ben biraz düşündüm.
Ha.
Tamam.
İnşallah doğru düşünmüşümdür. Benim oyuncaklarım var mı?
Senin yani oyuncakların...
Var var.
Figür yapmışlardı da oyuncağı yani oyuncak
Figürleri vardır.
Ha öyle. Ben şey tam
gibi düşünme.
Hayır hayır benim benim figürlerim yani var mı?
karakterin oyuncakları var mı?
Figürlerim
Var.
Ha satılıyordur ya.
satılıyor mu benim?
Ben karakterin oyuncağı var mı oynadığı gibi.
Satılıyordur diyorsan o zaman ben e, Barbie'deki Ken olduğumu düşünmüştüm. Değilim herhalde.
Yok.
Ken'in de var figürleri bu arada.
Var var işte Ken'in çok
Var.
Yani
figürü var da hani böyle satılıyordur değil ki kesin var derdi o zaman.
Ha, okey.
Barbie'deki Ken'le bazen ortak noktalarınız olabilir sanki.
Ken'le ortak. İkimizi de Ryan Gosling mi oynadı?
Yani Ken'in belki senin gibi gözüken bir serisi olabilir. Oradan yok, anı bulamazsın.
Oradan çok kafan karışacak. Sen başa dön. Bak e başa dön. Çizgi romandan uyarlama olduğunu ama seni oradan tanımadığımızı söyledik.
Karıştı.
Karakter hani fictional bir karakter. Onu biliyorsun. Başka ne sormuştun?
Ha, Zorro muyum?
Abi
Hangi
Yok.
Ken'den böyle gelme.
E, e,
seni
<laughs>
eşinle problemlerim var.
Zoro İspanyol değil ya, Amerikan. Sen hard
Ha doğru, Amerikan.
ha,
Amerikansın ya.
Eşimle problemlerim var.
Amerikansın. Şimdi çok ciddi problemlerim var.
Simpsonlardan değil miyim ben?
<laughs>
Simpsonlardan mıyım?
Hayır.
Çizgi romandan tanıdım diyordu. O- oradan da belki kafan karışıyor muhtemelen.
Ben yok ben yokum ya.
Sen sinema sordun, biz hayır dedik. Sen daraltmak için oynat.
Sinemada yok muyum ben?
Sinemada yoksun.
Yoksun.
Bana varsın dendi.
Sorduğu soruları unutmuş.
Hayır, sinemada yoksun.
Hayır, sana kimse varsın demedi, sinemada varsın denmedi.
Hani orada da varsın gibi düşündüm ben.
Yok, hayır, karıştırmışsın.
Oyunda var mıyım?
Oyunda varsın.
Evet, evet. Oyunda varsın.
Olduğun oyun var yani.
Çizgi filmlerim de var.
Çizgi filmi yok ya.
Yok.
Mm-mm.
Çizgi romanın var.
Çizgi romanım var.
Çizgi romanım var.
Dizi abi dizi söyleyin Allah aşkına.
Tamam, dizin var.
Dizi
Evet abi, dizin niye
Ha
karakteri.
Dizin var.
dizim var.
sormuyorsun? Dizin var ya. Evet.
Dizim var. Tam es dizi de sinema sayılmıyor ama değil mi?
Amma uzattın ha.
Doğru.
Hayır.
Hayır.
Dizi nasıl sinema sayıyorsun ama?
Doğru doğru sayılmıyor. Ya ben böyle genel hani şey olarak sormuştum.
<laughs> Ha yok.
Sinema.
Bir büyük.
Punisher mıyım?
Hayır.
Değil. Tamam, sen biraz düşün abi.
Ama evet
Ama evet, ama bir
Evet.
ama
amasını söylemeyelim. Yani eşinle problemine yardımı dokunmuştur.
Punisher'dan çok çektin falan diyormuşum. <laughs> Yok yok. Hiç, hiç Punisher olaylarına girme, biz başka yerden bağ kurduk orada.
Karışırım.
Şimdi bir dakika. Humanoid'im. Robottan, robotik bir şey miyim?
No.
Değilim.
Değilsin.
Değilsin abi.
Hayvan mı temelim?
Hayır.
Doğaüstü bir şey miyim?
Evet.
Üç tane sormuş oldum aslında böylece. Ee, tamam düşüneyim biraz. Ee, şunu da sorayım ya aklımdayken çok hızlı sordum. Ee, oyunumun baş karakteri gibi miyim?
Yani.
Yani.
Yani ama gibi gibi.
Yani. Sensin.
Tamam, çok fazla sayıdaki karakterden bir tanesiyim.
Evet.
Aynen.
Yani çok geride değilim, önde de değilim.
Aynen.
Okey peki.
Abi ben oyuncuyum ve yabancıyım ya.
<clears throat> Evet.
Amerikalı mıyım?
Değil. Yani değil diyebiliyorum. Öyle de olabilir gerçi, bilemedim.
Ee, ya şey hani Amerikan diye geçiyorsun abi.
Şimdi ikileme düştüm.
Ama yani işte hani şey gibi. E, kökeni başka bir yerden bir Amerikan, göçmen.
İtalyan tipli Amerikalı diyelim, sen oradan hayal et artık.
Tamam. Mafya filmlerinde mi oynuyorum?
Oynamışlığın var.
Ee, oynadıysa da şu an aklıma gelmedi.
Var. Benim var aklımda benim.
Olabilir, olabilir.
Biraz fantastik şeyde o sanki şeytanın avukatına gitti kafam. Al Pacino muyum?
Ödül sor.
Hayır.
Ah be. Uzaktan vurdum dışarı gitti.
Öyle bir var.
Ben e, komedi alanında bir e, oyuncuyum.
Yapıştır abi.
Yerlisin.
Yerliyim, öldüm. Daha çok sinema filmleriyle mi tanınıyorum?
Evet.
Sinema.
Sinema filmleriyle tanınıyorum. E, kısa boylu muyum?
Evet.
Evet.
Halit Akçatepe miyim?
Evet.
Evet öylesin.
Hayır.
Direkt güdüye gittin değil mi? Kısa boyluyum diye.
Allah rahmet eylesin. Ateşli silahlar kullanıyor muyum ya? Öyle bir şey mi? Böyle stealth oyunu muyum?
Ya.
Yani
Stealth oyunu mu?
Yok abi.
hayır.
Hitman değil. Sıçtık.
Bence oyundan yürüme.
Yürüme aynen.
Filmden yürü diyorsun.
Yani başka bir yerden de yürüyebilirsin ama sen belki film olarak daha şey yaparsın.
Peki fantastik kurgu mu?
Yes.
Fantastik kurgu.
Warcraft'tan bir şey mi?
Hayır.
Mm-mm.
Ulan onun da filmi var, oyunu var. O da yok.
Karakter özelinde sor abi.
Yani bir fantastik kurgu içerisinde olan unsurları düşün. Oralardan sorabilirsin belki.
Büyücü, büyücü müyüm? Öyle bir şeyim.
Büyücüsün.
Evet, büyücüsün.
Büyücü müyüm?
Hiçbir fikri yok.
Yani
Ama biliyor.
Dünyanın en fikirsiz adamı.
Bilmesi lazım.
Beni Punisher oynayan adamın adı neydi?
Şey, ee, ulan sorunca unuttum
ne yapacaksın adını?
Soru soracağım ismiyle.
ya.
O yüzden.
Tamam.
Neyse o biliyor musun?
Evet.
O mu oynuyor beni?
Hayır.
Hayır.
Seni oynayan o değil. Var dizide.
O başka bir şeyle oynuyor.
Tamam.
<laughs>
Benim avratla ilgili bazı sıkıntılarım var. Benim ya o adamla zorum varsa benim. Ben o ben o adamı vurdum değil mi?
Müge Anlı'ya çıkarsınız.
Evet.
Yani bilmiyorum şimdi
Evet,
Vurdun he.
diziyi iz, spoiler bir şey
evet.
Geçen
olmasın çok.
Spoiler oldu ama yani.
şöyle oldu.
Kaç sene oldu artık.
Şöyle oldu. Ben bunu izlemedim. Ama geçen e, bununla alakalı bir şaka okudum ve anlamak için bunun öldüğü sahneyi gördüm.
Bak spoiler oldu. Okey.
Bunun derken benim alnımda yazan kişi değil. Ben e, The Walking Dead'tenim.
Evet.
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 Rick miydi?
Evet.
Evet.
Aynen.
Tamam.
Rick Grimes. <laughs> Sen izlemedin mi ya onu?
E
Çizim oyunu
İzlemedim izlemedim.
tamam, bugün izle başla.
oynadık ya.
Bu <laughs> Güçleri, ya süper güçleri değil şey, doğaüstü dedim.
<laughs>
Okey dedim. Süper güçlerim
Var.
Yani doğaüstü evet var.
doğaüstü olduğu için var. Tamam peki.
Tabii ki var.
Ama sordum sayın gene. Yani süper güç değil, süper kahraman gibi düşündüm.
Doğaüstü karakter ama düz gişe memuru abi.
<laughs> Olur mu olur abi, hayalet falandır yani. Yok şey, e, bir dakika, oyun serisi dediniz. Yakın zamanda çıktı dediniz ama e, seri
Yakın zamanda ama çok köklü yani.
o,
Ama çıkıyor, devam ediyor.
Yakın zamanda da oyunun çıktı dedik.
yakın zamanda da oyunumuz çıktı. Okey. O doksanlara mı dayanıyor kökeni?
Evet.
Evet evet.
Evet.
F P S oyunu muyum?
Hayır.
Hayır.
Hayır. Daha
Biraz düşüneyim, çıkacak. Okey.
Benim burnum büyük mü?
Kocaman.
Piyanist oynayan lavuk muyum ben?
Evet olsun.
Evet.
Adı ne onun?
Adrien Brody.
Heh, tamam.
Adrien Brody. Adrien Brody. Lord of the Rings karakteri miyim?
Hayır.
Ya hadi be abicim ya. Kaç tane büyücü kaldı Gandalf'ı da elediniz yani.
O kadar. Onu da eledim, bir tane daha kaldı.
Aynen abi.
Ulan kaç tane kalmış olabilir ki yani?
Arcade yaz.
Söylesene kulağıma.
Büyüyle hani büyücü içinde büyücü olan fantastik evren kaç tane var?
Aynen. Yasaklanması çünkü doksan üçte yaşıyor.
Dragonlance tarafı var. Raistlin falan değilim herhalde ya. Onun da filmi yok zaten Dragonlance'ın.
Vallahi.
Çok
Daha mainstream.
Lord of the Rings tarafı var.
Mainstream daha mainstream.
Daha mainstream mi?
Abi daha Z kuşağı ya.
Yani daha böyle sömestr
Ya eyvah ya.
Z kuşağı da değil de.
tatilinde aileyle oturup izleyebileceğim bir film.
Ha tamam, Harry Potter.
Evet.
Evet.
yeah.
O zaman bir dakika ben hızlı F P S değil dediniz. Ee, dövüş oyunu mu?
Evet.
Doğru.
Yeah.
Street Fighter mı?
Hayır.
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 Abi.
Mo- Mortal Kombat bu o zaman. Bir dakika dur.
Evet.
Evet.
Atıyorum şu anda. Süper gücüm var. Mortal Kombat'tan var. Sh- Shang Tsung sormazlar. Raiden olabilir mi?
Mortal Kombat'a evet.
Es
Raiden'sın abi.
Evet.
<laughs> Muhabbeti döndü. Kardeşinin muhabbeti döndü. Bir önceki videodan da ötürü. Okey.
Ya Raiden
Bitti.
Evet.
tam insan değil ya aslında.
Evet, bitirdik.
Doğru.
Al, Tanrı.
Tanrı.
İnsan formunda ama.
Y- Yıldırım Tanrısı.
Zor oldu vallahi. Bugün I Q'lar düşük.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Ben bayağı çalıştım şurada.
Ben
Sen de değil
Şeyim var.
I
Teknik yazıyorum.
hanımlardan.
Sen bayağı analiz yapmışsın ama
kill it.
Evet.
yine buldun.
<laughs>
Günün şampiyonunu Eda Hanım olarak ilan ediyoruz.
Evet.
Şipong diye. Hatta ilkini biliyor olması da zaten bence şike var orada.
Evet, orada bir ekstra ipucu oldu şansına şakayla ama artık böyle oldu bitti.
Ya öyle.
O zaman görüşürüz başka videolarda. Kendinize iyi bakın.
Hangi kameraya sallayacağım?
See you guys.
Ha?